karşımdasın işte. Bana bakmasan da oradasın. Görüyorum seni. Ah benim sevdasın da bence. Yüreğimde sağlam sevdi. Kalbime gömdüm sözlerimi. Eset torbası oldu yüreğim kandığım o an Elimi nereye koyacağımı şaşırdığım o an işte Aklımdan o kadar çok şey geçti ki takip edemedim Ellerim boşlukta Ben darda kaldım Ellerim buz gibi Ben harda kaldım bir senfoni vardı kulağımda çalınan. Bitti artık hepsi. Köşeme çekildim. Hani o hep kaldığım köşeme. Bakış açım bile belli oldu yine. Geride kalan, ardından bakar gidenlerin. Bir meltem olacak rüzgarın dahi kalmadı benim. dağlara çarptım her esişimde. Yollara küfrettim biliyor musun her gidişinde. Demiştim sana hatırlarsan. Önemli olan zamana bırakmak değil. Zamanla bırakmamaktır. Şimdi bana geçen o zamanın unutulmaz sancısı kalır. Gittiğim eğer bensem Söyle bana ben kimden gittim? Sen de yoktum zaten ben. Ben yine galiba benden gittim.